Kimse kıpırdamasın. Eller yukarı, bu bir soygundur. Duvara yaslan. Kaldır elleri, kaldır.
Bu ne ya? Rengarenk kelebekler gibi.
Ha, birazdan yıldızlar da göreceğiz. Oh! Oh. Ah, bu çok ani oldu ya.
Ellerini havaya kaldır, ellerini. Ha? Ha.
Helal, helal. Dövüş burası gurur duyuyor. Sen ne yapıyorsun?
Lan.
Çok teşekkür ederiz Aslan Bey. Gerçekten son derece tehlikeli bir suçluyu yakaladınız.
Estağfurullah efendim. Gerçi ben bir şey yapmadım ama yani ne bileyim biraz abartıyorlar gibi.
İnkar etme abi ya. Koskoca komiserden daha mı iyi bileceksin ya?
Lan oğlum.
Mütevaziliğiniz de son derece takdire şayan tabii ki. Ama ben yine de canı gönülden tebrik ediyorum sizi. otuz iki ayrı suçtan aranan birisini yakaladınız neticede.
Abu. Abi vallahi bak ben de şimdi tebrik ediyorum seni Aslan abim.
Polis olsanız komiser olmuştunuz yani, öyle söyleyeyim. <laughs>
Komiser de neymiş ya? Benim Aslan abim ruhen emniyet genel müdürüdür ya.
Tabii tabii tabii. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere diyorum kardeşim. Hadi gidelim. Yürü, yürü, yürü. Kolay gelsin. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Oğlum her şeyi abartıp duruyorsun lan.
Aslan Bey, bir açıklama yapar mısınız?
Aslan Bey, kahraman olmak nasıl bir duygu?
Aslan Bey, silahı nasıl ele geçirdiniz?
Siz hiç korkmuyor musunuz Aslan Bey?
Behzat Ç'ye bir mesajınız var mı?
Behzat mi?
Söyleyin ona akıllı olsun. Aslan abim rol yapmıyor. Halis muhlis bir kahramandır Aslan abim.
Yavrum yürü be kardeşim, yürü be kardeşim, yürü be kardeşim.